Türkiye'de ülkesine uzak, topraklarına sırtını dönmüş bir dünya zavallı vardır. Hem bilmezler, hem bilmediklerini bilmezler, hem de öğrenmezler. Türkiye içinde yaşanan can yakıcı bütün olayların beyni ve emir vericisi dışarısıdır. Bazılarının anlamak istemediği dış güçlerdir bunlar. İçeride Türk ismiyle görürsün, Türk vatandaşıdır da. Ancak yaptığı işin sonucunu toplayan dışarısıdır. Ülkeyi kavuran yangınların çıkmasından bir gün önce, ülkede acı verici olayların yaşanacağını yazdım. Tatildeyken bile bunu görmek zor değildi. Dün de altını kabaca çizdiğim garip gelişmeler yaşandı. Kimse üzerinde durmadı. Ben de dışarısı sevinmesin diye yazmadım. Resmen devleti tehdit ediyorlardı. Bizler ne yapıyoruz peki? Suriyelilerden bıktık, usandık, şimdi de Afganlar geliyor. Mecbur muyuz bunları çekmeye, bunlarla aynı çatı altında yaşamak istemiyoruz diye isyan ediyoruz. Tek tek gidelim. Türkiye'ye savaş açıldığını görerek ilerleyelim. Konu yine Türkiye'nin konumuyla ilgili. Hatırlarsınız, Erdoğan başbakandı. Başkan Obama ile iyi bir diyalogları vardı. Erdoğan ne zaman Amerika'ya gitse, Beyaz Saray'ın önüne gelse anında bir terör saldırısı olur ve askerlerimiz şehit edilirdi. Mesela Tokat Reşadiye saldırısı tam böyle bir olaydır. Yedi askerimizin şehit edildiği planlı bir pusudur. Örnek çoktur. Sık sık yazdığım gibi Türkiye, Amerika, İngiltere, Avrupa arasında çekiştirilen bir ülkedir. Değerli ve önemli olduğu için her eksen yanında görmek ister. Türkiye Amerika'ya yanaştığı zaman diğer iki eksen kendini hissettirir. Hiç şaşmaz. Biz bunu son yıllarda P K K olarak gördük. Ancak karar veren ve uygulatan dışarısıdır. Üç gündür devam eden ve başka başka yerlerde baş gösteren orman yangınları da dış saldırıdır. Türkiye'nin aldığı, alacağı kararları değiştirmek isteyenler var. Elinde ateşle gelen bunlar. Biden seçildi geldi. İlk önemli zirve Çin'le Alaska'da yapıldı. Sonra G yedi ve Putin'le. NATO zirvesinde Erdoğan'la da görüştü. Gerçekçi olarak baktığımızda Amerika'nın dünyada rakibi yok. Hiçbir şekilde yok. Ancak onlar dünya sistemini kontrol ettiler ve bunu devam ettirmek niyetindeler. Sorun da bu. Buna itiraz edenler var. Avrupa ile Çin ilk iki sırada. Türkiye'de kendi politikalarını izlediği için iki ara bir dere durumuyla karşılaştı. Libya'ya giden gemimizin Alman fırkateyni tarafından durdurulması, Suriye'de saldırıya uğramamız, Tunus'ta darbenin gerçekleşmesi, Afganların Türkiye'ye yönelmesi, Amerika'nın Dede Ağaç'ta yüzlerce tank ve ağır silah indirmesi, Y P G'ye gözle görülür yardımın devam etmesi, Kabil Havaalanı'nın Türk askerine bırakılacak olması gibi pek çok önemli olay peş peşe geldi. Erdoğan'ın Kıbrıs'a gidip özellikle Avrupa'ya Kıbrıs üzerinden tokat atması son derece önemliydi. Zaten yangınlara bakarsanız Akdeniz'i ve Kıbrıs'ı uzaktan gören koordinatlardır. Devam. Trump Hindistan'a gitti, köprüleri kurdu mu? Kurdu. Biden geldi, kaldığı yerden gaza bastı, bizdeki ayrılık yoktu onlarda. Dışişleri Bakanı Blinken ve mevkidaşı Jaishankar'la görüştü. Masadaki ana konu Çin'di. Amerika Dışişleri Bakan Yardımcısı Wendy Sherman da Çin'de olacaktı. Bunlar planlanırken önemli bir adım atıldı. Amerika yedinci filosu bölgeye gönderildi. Amerika Deniz Kuvvetleri içindeki en önemli güç olan biteni denizden izleyecekti. yedinci filoda en az yirmi bin denizci, yetmişten fazla gemi, iki yüze yakında uçak bulunmaktaydı. Amerika egemenliğini korumak için Asya Pasifik'te bayrak gösteriyordu. Bütün bu olanlar arasında Türkiye'nin rolü ve kullanacağı koordinat önemliydi. Çin'le mi, Avrupa'yla mı, İngiltere'yle mi yoksa Amerika'yla mı olacaktı? Ankara, Çin'le yakın ve sıcak temasları sürdürüyordu. Bu sır da değildi. Hatta Uygur Türkleri için ara bozulmasın diye sessiz kaldığı da oluyordu. Ancak Meral Akşener'in paylaşımlarından sonra Çin Büyükelçiliği, Çin tarafı herhangi bir kişi veya gücün Çin'in egemenliğine ve toprak bütünlüğüne herhangi bir şekilde meydan okumasına kararlılıkla karşı çıkmakta ve bunu şiddetle kınamaktadır karşılığı verdi. Büyükelçi Liu Xiaobin dışişlerine çağrıldı. Bu az önemde bir şey değildi. Not ettiğim kritik olaylardandı. Derken zaman aktı geçti. Türk askeri Kabil'i aldı. Bu adım üzerine de çok sayıda Afgan genci yollara düştü, Türkiye'nin yolunu tuttu. İçeride tepki birden çoğaldı. Acaba gelenler Afgan özel kuvvetleri miydi? Bu gençler kaçıyormuş görüntüsü altında gelip eğitim alıp geri mi gidecekti? Türkiye İpek yolunda önemli bir merkeze mi oturuyordu diye sormadan edemedim. Haliyle bu adımlar eksen değiştirmek olarak algılandı ve dışarısı düğmeye bastı ve alevlerle üzerimize geldi. Pek çok noktadan saldırarak ormanlarımızı ateşe verdiler. Bunu gördüğüm için de önümüzdeki günler önemli, çok dikkat etmeliyiz diye not düştüm. on bir Eylül İkiz Kule saldırılarıyla başlayıp koronavirüsle devam eden oyunun sonlarına doğru gidiyoruz. Türkiye'de son yıllardaki tutumunu değiştiriyor gibi. Olay bu. İzleyelim, görelim. Ergün Diler, Takvim.
Olanlar nasıl lehimize olur diye soran arkadaşlar, barış veya çözüm sürecini devlet olarak çok iyi değerlendirdik. Kalekollar, barajlar ve havaalanları neredeyse bitti. Bundan sonra P K K ya da diğer örgütler istediği kadar savaş desin. Lojistik olarak eskisi gibi çatışma bölgesine kırk saat sonra giden bir devlet yok. Güneydoğu'da en zor şartlar altında en zor bölgelere bile iki saat içerisinde birliklerimiz ulaşabilecek. Baraj yaparak saklanacakları delikleri suyla kapattık. Havaalanı yaparak acil lojistik destek süresini minimuma indirdik. Kalekolları yaparak en ağır saldırılarda bile destek gelene dek savunma yapabilecek karakolları oluşturduk. Tamamı bittiğinde çözüm süreci ister istemez gelecekti zaten. Bunu çok iyi bilenler iş işten geçmeden çözüm sürecine son noktayı koymak isteseler de o iş işten çoktan geçti. Şu an devlet olarak diyoruz ki savaş mı istiyorsunuz? Hele bırakın gelsinler.